Ben Fatma Bacak. Ben kırk dokuz yaşındayım. İki çocuk annesiyim. otuz bir Aralık Çarşamba günü evden hava alacağım diye sabahleyin çıkıyor ve bir daha da oğlumdan hiç haber alamıyoruz. Oğlum telefonunu kapattıktan üç saat sonra hemen polise kayıp başvurusunda bulundum. Aramaları başladı Burak'ın. Polis de kapsamlı bir arama yaptı ama oğlumu ne gören ne duyan birileri çıktı yani hiç kimse yok. Bütün dağlık alanların arandığı söylendi bana. Enne barajına dalındığı söylendi. Bu şekilde aramaları yapıldı Kütahya'da. Hani olabilecek olası yerler, gidebileceği yerler hep arandı. sekize yakın bir şekilde çıktı Burak. Benim de örgü kursum vardı. Hani oraya çıktım. Örgü kursuna varınca hani bir arayayım eve döndü mü çocuğum dedim. Hava çok soğuktu. Aradım meşgul. Aradım meşgul. Hani teyzemin kızına söyledim. Herhalde dedim Burak beni meşgule atıyor. O çocuk da beni engellediğini söyledi. Sonra iş yerini arıyorum. Şefinden rica ediyorum. Hani beni açmıyor, engellemiş. Bir de siz arar mısınız Burak nerede diye. Onlar da aramaya başlayınca on on bir gibi Burak telefonu kapatıyor. Kirazpınar tarafı diye söylediler bana. En son orada sinyal kayboluyor. Bir daha da hiç açmıyor zaten telefonunu. Kaybolduktan sonra bir hafta sonra maaşı yattı. Ama Burak hiçbir şekilde dokunmadı. Aynen o şekilde maaşı yattığı gibi o şekilde kaldı. Sadece çalışmak istemiyorum dedi bana. İstemiyor musun dedim. Bilmiyorum dedi. Benim de Burak'a söylediğim normal aynen bu ses tonuyla oğlum ben senin borçlarını hani kapatamam. Benim aldığım para zaten ne kadar dedim. Ondan sonra ben hava alacağım dedi. Montunu aldı çıktı gitti, bir daha da yok. Birkaç kişi aradı gittik. Hep benzetmeydi yani. Burak'a benzeyen kişiler ama Burak değil. Orada aynen sizinle röportaj yaptığım gibi çıktım yaptım ama orada da hiçbir gelişme yok. Hiçbir ihbar yok yani. İhbar gelmediği için ben de evime döndüm. En fazla toplasak yüz elli bin lira bile çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyorum yani. O derecede bir borcu vardı. Hani çok ödeyemeyeceğimiz bir durum değildi. Şizofreni tanısı vardı Burak'ın. yüzde kırk engelli. İlaçlarını da kırk gündür asla kullanmıyor. Anne oğlum ne alemde ne durumda hiçbir fikrim yok. Mesela bir yere gittiği zaman belki de benim evimi tekrardan bulamayacak Burak. Kafasında çok karışıklıklar oluyor. Markete gitsin evi dahi bulamayacak duruma gelebilir. O şekilde olabilir yani. İlk defa evimden çıktı gitti ve bir daha da gelmedi. O yüzden görenler, duyanlar bir an evvel yani bir an evvel arasınlar, polisi arasınlar, gazeteyi arasınlar. Lütfen bir şekilde ulaşsınlar yani.